Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sırasız listelerin örneklerini yapmıştık. Şimdi sıralı listelerin örneğini yapacağız. Hemen klasörün üzerine gelip seçiliyken yeni dosya oluştur diyoruz ve index 2.html diyorum. Temel HTML taglarımızı ünlem yapıp enter'a bastığım zaman zaten getiriyordu. Bir önceki dersimizde buraya sıralı ve sırasız listeler yazmıştık. Aslında şurayı silelim. Direkt sırasız listeler oluşturma diyelim. Buraya da sıralı listeler oluşturma diyorum. Oluşturma. Geliyorum. Live server'ımı tekrardan yeniden başlatıyorum. Evet, şurada sol tarafta kalsın. Hemen kaydedince görmüş olalım. Sırasız listelerde nasıldı arkadaşlar? Hemen şunu da isterseniz çalıştıralım. Kopyala deyip. Bakın ne yapıyorum? Şu index 2 iken bunu sildiğim zaman şu index dosyası çalışacak. Enter'a basıyorum. Bakın en son burada kalmıştık. Şimdi geliyoruz. Index HTML dosyamızı kapatıp index 2 ile devam ediyoruz. Sıralı listelerimiz ise OL ile oluşturuyoruz arkadaşlar. Tek farkı biraz sonra göreceksiniz. Diğerini UL ileydi. Bu da OL ile. Yine li ile listeleme işlemlerini yapıyoruz. Mesela matematik diyorum. Kaydediyorum. Direkt 1 diye geldi. Sıralı liste dediğimiz mantık işte şu 1. Biraz sonra yapacağız. Li diyorum. Geliyorum. Türkçe diyorum. Türkçe. Kaydediyorum. Bakın sırayla oluşturmaya başladı. Li diyorum. Fen bilgisi olsun. Bir önceki örnekten devam edelim. Fen bilgisi. Ve yine geliyorum. Bilişim teknolojileri diyorum. Bilişim teknolojileri. Evet. Sırasız listede nasıldı? Şu bir önceki şeyi tekrardan açayım. Hatta şu dosyamda şuraları biz yorum satırı haline gelmiştik. Yorum satırımızı tekrardan kaldıralım. Ve kaydedeyim. Şurası UL ve UL. Bunu tekrardan bunun içerisine almış. Ha, şundan dolayı. Tabii biz CSS yazdık ya arkadaşlar. CSS'ler hepsi onu kapsadığı için ben geliyorum. Bu CSS'leri bir siliyorum. Bir kaydediyorum. Bakın şurada nasıl oluşturmuştu? Şöyle değil mi? Yan yana yazmıştı. Yan yana derken şöyle içi boş, işte kare falan herhangi bir sayı ifadesi yok yani sıralama işareti. Bunda ise şu index 2'de ise 1, 2, 3, 4, 5 diyor. Peki sadece 1, 2, 3, 4, 5 mi olmalı? Hayır arkadaşlar, yine geliyorum. Buraya diyorum ki type'ı bu sefer bakın burada bize şeyler söylüyor. A mı olsun? Büyük A dediğim zaman hatta bunu Üzerinde yapmayalım. Şöyle CTRL C ile kopyalayayım ben burayı. Tekrardan yazıp zaman kaybet. Bakın ilk şurayı yazarken tek tek yazıyordum. Li'leri tek tek yazıyordum. Ama bunu da tekrar tekrar yazmak istemiyorum. Type diyorum. A olsun. CTRL S dedim. Yine A'dan D'ye kadar sıraladım. Ben burayı kopyalıyorum. Aşağıya geliyorum. Burayı siliyorum. Geliyorum. Type diyorum. Enter'a bastım. Ne var? Küçük A var. Bu sefer de kaydediyorum. Bakın evet, küçük A şeklinde oldu. Peki bir daha gelelim. Roma rakamıyla yazabilir miyiz? Geliyorum. Bakın ben burayı bilerek siliyorum arkadaşlar. Sizler de görün diye. Type diyorum. Şuradan büyük I var. Roma rakamı 1, 2, 3, 4, 5. Bir de en son göstermek istediğim bir tane daha var sevgili arkadaşlar. O da küçük i. Ben geliyorum, kaydediyorum. Yine küçük i ile başlayan sıralı bir liste bize oluşturmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ben şurayı bir kopyalayayım. Şurayı kopyalıyorum. Geldim aşağıya, kaydediyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 yazdı. Peki ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Yani 1, 2, 3, 4, 5'ten başlamasını istemiyorum da 15'ten başlamasını istiyorum. Hemen tabii gelelim, ne yapalım? Type diyorum. Type'ı 1 olsun. Tamam, güzel. Sonra geliyorum. Start diyorum. Start kaçtan başlasın arkadaşlar? 15 mi demiştik? 15'ten başlasın. 15, 16, 17 diye devam ediyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hani sırasız listelerde iç içe oluşturmuştuk ya şurada. Nerede? Evet, burada. Burada oluşturabilir miyiz? Tabii ki de oluşturabiliriz. Nasıl mı? Ben geliyorum. Şurayı bir kopyalayayım. Şu type'ları da sileyim. Geldim, oluşturdum. Şuraya geliyorum. Bakın en sonda oluştu. Hatta bunu nereye yapalım? Şunu en üstte yapalım ki sayfayı her kaydettiğimiz bunu en üstte aldım. Şuraya geliyorum. Matematik dersi değil mi? Matematik dersini ben ne yapmak istiyorum? İçerisinde matematik 1, matematik 2, geometri falan diye ayırmak istiyorum. Hatta matematik değil de şu fen bilgisini yapmak istiyorum arkadaşlar. Geliyorum. Bakın li'nin içerisindeyim. Şu an li'nin içerisindeyim. Şu li'nin içerisine ben geliyorum tekrardan bir tane daha OL oluşturuyorum. OL diyorum. OL oluşturduktan sonra içerisinde li ile artık listeleyeceğim. Ne dedik? Fizik mesela. Fen bilgisinin bir alt dalı. Sonra geliyorum. Li diyorum. Bu sefer de kimya olsun. Ve geliyorum. En sonunda li ile tekrardan bir tane daha yapıyorum. Biyoloji. Gelin en üste geldik. 1, 2, 3 matematik fen bilgisi. Sonra fizik, kimya, biyoloji. Peki ben buraya gelip şurada şunların altına tekrardan bir type verebilirim. Tabii ki verebilirim. Type diyorum. Mesela bu 1 ile başladı. Bu da küçük A ile başlasın. Hani alt dalını gösterir şekilde var ya. A, B, C oldu. Arkadaşlar sıralı listeler ve sırasız listeler bu şekilde oluşturuluyor. Bunları en çok bizler menü oluştururken kullanıyoruz. Biraz önce şurada oluşturmuştuk ya. Şunu bir geri alayım. Stil dosyamız tekrardan geri gelsin. Ben CTRL S diyorum. Ve şurayı tekrardan bir yorum satırı haline getirelim. Neresiydi? Şurasıydı değil mi?
Evet, şurasını bir yorum satırı haline getireyim. Bir düzenli hale görelim. Vazgeç diyorum. Şurada menüleri nasıl oluşturuyormuşuz biz? OL ve UL ile. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.